Maltas burada mı oğlum?
Baroni Baroni de güzel oynuyor.
Baroni de güzel oynuyor.
Bekle bir. Düz girdiler adamlar. Basmayın ha, yok. Yerini söyleyelim, birlikte basalım.
B2 galiba diyeceğim de. Bir şey gözükmüyor.
B2 gidiyor.
B1 mi?
B2 yolu. B2 yolu.
B2 oldu değil mi? Basalım mı? Oha be. <clears throat> Abi bu orospu çocuğu izliyor ha.
Ne taraftalar? Bekleyin abi. 1 2 2 girdiğinde ana basacağız.
Tamam, Hasan'dan istesene.
Var oğlum zaten de.
İste iste ondan iste. Oğlum bu ne lan? Hasan'ın canı yok.
Aha.
Ya hem
Koluma vurdu gördün mü?
arkandaki.